Aldım bir tane ben de.
Anacım biz benzinlikteyiz. Siz de Şerif'in oraya geçince ıslık çal başlayalım on.
Tamam tamam şey ee, ba- savaş başladı. Şimdi taktikler konuşuyor İzi Bey.
Ha ben de. Tamam ben, benzinliğe gelin çocuklar, benzinliğe gelin.
Bırakmasaydık ya.
Tamam taktik taktik maktik takılın kafanıza göre. Yok yok biliyorum.
İ- İzler öyle şey yapmaz oğlum. İso asla öyle bir şey yapmaz.
Önümüz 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 var.
O yoldalar çok açıklar. Gördü bizi kaçıyor.
Bize bize bize.
Beni bırakma. Do dolu bura, dolu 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 dolu.
Baba bas.
Abi sağı bırakma.
Orayı orayı al, orayı al, orayı fixle. Orayı fixle. Oğlum kötü olan çıksın, çıksın düşeceğim.
Ghost atıyor, ghost atıyor, ghost atıyor. Bak bak bak.
Çıkın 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 çıkın. Düştü, düştü iki. Sakin.
Aşağıdakiler cover aldı.
Ya çocuklar düşeceksiniz oğlum, niye o kadar açıktasınız?
Abla aşağı inmemiz lazım.
Buradan hiçbir boka yaramıyoruz. Bir ekip benle gelsin, arkalayacağız bunları. Gel. Buradan siz oyalayın onları. Oyalayın onları.
Bu ne lan?
Gel.
Yürü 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 yürü. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yürü yürü bas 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 bas.
Ön ön ön.
Bas. Dikkat et, birbirine vurma.
Aşağıdakiler sağdan basıyor, dikkat edin.
Oğlum birbirine.
iki bir çık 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 çık. Çık oğlum, çık oğlum.
Düştü bir tane daha.
Çok güzel, çok güzel, devam et. Bırakma orayı. Daniel geç oraya. üç iki bir atla.
Kaçanlar var, koş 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 koş, bekleme hiç. Koş, en arkadayım.
Raşla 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 raşla. Raşla bırakma. Tamam raşla raşla bırakma bırakma onu, koş.
Abi ne yapayım ya? Bir kişi vurabildim ya.
Yürü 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 yürü. Yürü.
Ağzımıza sıçarlar.
Tamam o da tamam, o da tamam, gel. Arkadaşlar arananlar arananlar.
Efecan burada mı?
Abi hastaneye götürsen beni.
Heh, tam şu çocuğu hastaneye götürelim. Alın onu, hangisi?
Çatıları aldınız mı?